Ben Mecidiye Köyü çiftçilerinden Arif Balcı. İki gün önce köyümüze olan sel felaketinde bu dağdan gelen selden böyle tarlamıza beş altı yerden e, su girdi. Ya mahsulümüzü mahvetti. İlçe tarımdan Ayşe Hanım, il tarımdan Hatice Hanım geldi. Yüzde kırk, yüzde elli hasar olduğunu söylediler. E, dedik biz tarlamız Tarsimli. Tarsim'den geldiler, burayı ölçtüler, biçtiler. on dört bin dokuz yüz metrekare alanda bir e, zarar olduğunu tespit ettik dediler. Yani buna da öyle bir aşırı bir şey çıkmaz dediler. Örneğin bugün burada Ahmet Gonca, Celal Eser, Ali Gonca ve ben dört kişinin dahana geldiler. Herkese yüzde sekiz. İl tarımdan gelen Hatice Hanım, ilçe tarımdan gelen Ayşe Hanım burada yüz kırkta yüzde kırk, yüzde kırk beş, elli civarlarında zarar olduğunu Tarsim'in adamına söylediğimiz zaman, Mehmet Emin ismi, söylediğimiz zaman onlar diyor ubartır diyor. Mübarek adam, sen de oradan emekli olmuşsun. Ha demek ki sen devlet kanalında çalışırken sen de bir takım şeyleri ubar diyormuşsun o zaman. E ben de e, biz de bunları yani gönderdik, gelmeyin bizim işimizin başına dedik. Yani Tarsim bizi kaderimizle baş başa bıraktı gitti. Yetkililerin bunlara bir cevap vermesini istiyorum. Benim şimdi şurada atıyorum üç sıra mısırım yok ama ben bu üç sırayı telafi edebilmem için üç sırada dibinden sökmem lazım. Diyor ki bana gelen memur, hiçbir şeyden anlamayan bir memur, ya diyor tek sıra tek sıra yap git diyor. Yani anlamıyorsan anlayan biri gelsin. Ben buraya doksan kilo taban gübresi attım. yirmi kilo mikrogranül diye bir gübre var, ondan attım. Birinin tonu on dokuz milyar, birinin tonu yetmiş milyar. Ha ben bunları dönüme vurduğum zaman benim burada on dönüm yerim gittiyse, ha ben bunu tamir edebilmek için on dönüm daha sokacağım. Ama bu yirmi dönüm yerde benim mikrogranül gübrem de gitti, D A P gübrem de gitti. Bu dere gibi yerden şu anda beş yerde var. Yani benim şurada zararım yüz elli milyar abi. Halbuki buranın e, tohum firması Pioneer Tohumculuk'tan, Konya'dan Şükrü Bey, Abdullah Bey geldiler. Yani bizim elimizden gelen sadece biz tohumumuzu verelim, ücretsiz olarak verelim dediler. Ve bunlar bize böyle bir katkıda bulunduğu halde ben bu yere on sekiz on dokuz milyar Tarsim bedeli öderken Tarsim hiç yanımızda olmadı. Yani olmayan bir şeye biz niye Tarsim'i e, yaptırıyoruz o zaman? Kredi çekerken çektiğimiz zaman Ziraat Bankası mecbur Tarsim yaptıracaksın diyor. Ya değilse krediyi onaylamam diyor. E şimdi ne, ne için verdik biz bu on sekiz milyarı? Yani yazık günah değil mi şu benim mahsuluma?